Yıl iki bin on. Dünyanın henüz iPhone dördü yeni tanıdığı, sosyal medyanın emekleme döneminde olduğu bir zaman. Ve bir bilim insanı çıkıyor, akademik bir dergide şunu yazıyor. iki bin yirmi yılında Batı demokrasileri büyük bir siyasal kriz yaşayacak. Adeta bir kehanet gibi. Ama bu bir tahmin değil, bu bir hesaplama. Peter Turchin, ekolog kökenli bir tarih bilimcisi. Doğadaki türlerin popülasyon dinamiklerini incelerken bir şeyi fark ediyor. Toplumlar da doğa gibi döngüsel davranıyor. İsyanların, krizlerin, çöküşlerin belirli aralıklarla tekrar ettiğini görüyor. Ve sonra elindeki verilerle sosyal sistemin yapısına dair şu cümleyi kuruyor. Amerika iki bin yirmiye doğru yeni bir kaotik döneme giriyor. Eşitsizlik artıyor, elitler çatışıyor, halkla yönetenler arasındaki güven çözülüyor. Tam on yıl sonra ne oluyor? Pandemi, kutuplaşma, George Floyd protestoları, kongre baskını, Trump ve toplumun orta yerinden ikiye bölündüğü o büyük kırılma. O günlerde birçok kişi dönüp Turchin'i yeniden okudu. Çünkü kimse böylesine net ve soğukkanlı bir analiz beklemiyordu. Ama o zaten baştan söylemişti. Ben tarih anlatmıyorum. Ben tarihi ölçmeye çalışıyorum. Turchin'in önerdiği şey aslında yeni bir bilim dalı. Cliodynamics, yani tarihin matematiği. Ve bu bilim tarihin neden tekerrür ettiğini, bu tekrarların nasıl hesaplanabildiğini ve eğer dikkatli olursak belki de bu döngüleri nasıl kırabileceğimizi anlatıyor. Ve bugünü doğru anlamak da bu döngüleri kırmanın ilk adımlarından birisi. Ama vaktimizin çoğunu geçirdiğimiz bazı sosyal medya platformlarında gerek içerik kalitesi gerekse yanlış bilgiler yüzünden hem bugünü anlamak hem de gündemi yakalamak kolay olmayabiliyor. İşte tam da bu noktada Bundle devreye giriyor. Uygulamanın A I destekli açılış sayfası yalnızca önemli bilgilerden oluşan bir gündem özeti sunuyor ve ilgi alanlarınıza göre içerikler çıkarıyor. iki dakikalık ve güncel sesli özetlerle ise gündemi dinlemenizi sağlıyor. Ayrıca dilediğiniz haberi size kısaca anlatıyor ve haberin neden önemli olduğunu da söylüyor. Gönderilen bildirimler ise gerçekten insanı yormuyor ve tık kaygısı taşımıyor. Hatta haberin detayları açıkça verildiği için bazen bildirime tıklamanıza bile gerek kalmıyor. Bir de ilgi alanlarınız arasında gezerken örneğin yapay zeka konusunda yabancı mecralardaki içerikleri de anında Türkçe'ye çeviriyor. Kısacası Bundle gündemi takip etmenin en hızlı, net ve güvenilir yolu. Ve bugünü net görebilmek geçmişten gelen işaretleri anlamanın en önemli adımlarından birisi. Çünkü geçmişi öğrenmek artık sadece kültürel bir görev değil. Aynı zamanda stratejik bir gereklilik. Hatta belki de hayatta kalmanın ta kendisi. Tarihin düz bir çizgi olduğunu sanıyoruz. İnsanlık gelişir, ilerler, modernleşir, geçmişi geride bırakırız değil mi? Ama gerçek farklı olabilir. Belki de tarih bir çizgi değil, bir spiral.
Aynı noktadan geçiyoruz tekrar tekrar. Ama her seferinde başka bir yükseklikte, başka bir görünümde. Peter Turchin'in modeli işte tam da bu fikre dayanıyor. Diyor ki, toplumlar aynı doğa gibi ritmik döngülerle hareket eder. Ve bu döngülerin altında yatan üç kritik değişken var. Nüfus baskısı, ekonomik eşitsizlik, siyasal istikrarsızlık. Bu üçü birleştiğinde sistem gerilir ve tarihsel olarak hep aynı sonucu doğurur. İsyan, çöküş, yeniden doğuş ve tekrar. Turchin bu örüntüyü Secular Cycle adını verdiği uzun süreli döngülerle açıklar. Her biri yaklaşık iki yüz ila üç yüz yıl sürer ve şöyle işler. Nüfus artar, kaynaklar yetmemeye başlar. Elit sınıf genişler ama pay küçülür. Elitler arasında rekabet başlar. Devlet bu baskıyı yönetemez, kriz doğar. Çöküş, yeni sistem, yeniden büyüme başlar. Roma İmparatorluğu'na bakın. Çin hanedanlarına, Orta Çağ Avrupa'sına, Osmanlı'ya, Fransa'ya, Rusya'ya hepsinde bu döngünün izlerini bulabilirsiniz. Toynbee'nin de dediği gibi bir medeniyet dış tehditlerle değil iç çözülmeyle yıkılır. Roma'da patlayan elit sınıf rekabeti ve ekonomik çöküş. Osmanlı'da tımar sisteminin çökmesiyle merkezin taşraya hakimiyetini kaybetmesi, Çin'de Tang ve Song hanedanlarının son dönemlerinde artan bürokratik hantallık ve isyanlar. Hepsi Turchin'in modelinde tanımladığı eşiklerin geçildiği noktaları işaret eder. Ama bir döngü daha var. Daha kısa, daha insani. Turchin'in baba oğul döngüsü dediği şey. Birinci kuşak büyük bir yıkım yaşar. Savaş, devrim, krizler. İkinci kuşak barışı bilir, sükuneti sever. Üçüncü kuşak ise unutur. Konfor içinde büyür, tehlikeyi tanımaz ve çatışmaya hazır hale gelir. Ve böylece döngü yeniden başlar. Bu döngüyü en çarpıcı şekilde gösteren örneklerden biri de Almanya'dır. Birinci Dünya Savaşı'nın dehşetini yaşayan birinci kuşak, Versay Antlaşması'nın aşağılayıcı sonuçlarıyla ezilmişti. Ekonomik çöküş, hiperenflasyon ve siyasal boşluk içinde büyüyen ikinci kuşak bir süre barış ve istikrar hayaline tutundu. Ama üçüncü kuşak, yani Hitler döneminde gençlik yıllarını yaşayanlar bu travmanın anısını taşımıyordu ve içinde yaşadıkları eşitsizlik, ulusal aşağılama duygusu ve otoriteye özlemle bir kez daha savaş, yıkım ve diktatörlük sarmalına sürüklendiler. Bu yüzden tarih yalnızca geçmişin hatırası değil, unutulmuş acıların yeniden yaşanma riskiyle dolu bir döngüdür. İşte Turchin'in iki bin yirmi tahmini de tam buraya oturuyordu. Amerika'da bin dokuz yüz altmışlarda yaşanan sosyal patlamaların ardından doğan kuşaklar konforla büyüdü. Eşitsizlik sessizce arttı ve üçüncü nesil sistemin artık taşıyamadığı yükle tekrar sarsıldı. Aslında bu fikrin kökeni yüz yıl öncesine dayanıyor. bin dokuz yüz yirmilerde Sovyet ekonomist Nikolay Kondratiev Kapitalist ekonomilerde kırk ila altmış yıl süren uzun vadeli büyüme ve durgunluk döngüleri olduğunu söylemişti. Bu Kondratiev dalgaları teknolojik yeniliklerin ve yatırım döngülerinin belirli aralıklarla sisteme nefes aldırdığını ama her döngünün sonunda sistemin yeniden krize girdiğini gösteriyordu. Örneğin on dokuzuncu yüzyıl ortasında buhar gücü ve demiryolu yatırımlarıyla başlayan bir yükseliş bin sekiz yüz yetmişlerde ciddi bir durgunlukla son buldu. yirminci yüzyılın başındaki otomobil, elektrik ve seri üretim devrimi bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranı ile çatladı. bin dokuz yüz ellilerden sonra başlayan savaş sonrası büyüme dalgası ise bin dokuz yüz yetmişlerdeki stagflasyon ve petrol krizleriyle sona erdi. Ve Turchin'e göre bu döngü iki bin yirmiye yaklaşırken bir kez daha tepe noktasına ulaştı. Bilgisayar ve internet devrimiyle şekillenen son büyük büyüme dalgası, yani bin dokuz yüz seksen sonrası neoliberal dönem artık yavaşlamıştı. Verimlilik artışı durmuştu. Eşitsizlik zirveye çıkmıştı. Orta sınıf eriyordu ve sistem yeniden bir kırılmaya hazırlanıyordu. iki bin sekiz finansal krizi bunun ilk sinyaliydi. iki bin yirmide pandemiyle tetiklenen büyük sarsıntı ise bu yapısal çöküşün görünür hali oldu. Ardından gelen kutuplaşma, toplumsal gerilimler ve siyasi radikalleşmeler hepsi bu dalganın iniş eğrisinin işaretleriydi. Ve en çarpıcısı şu: Turchin sadece geçmişi tarif etmiyor, geleceği simüle etmeye de çalışıyor. Ona göre toplumun sağlığı sadece büyüme oranıyla ölçülemez. Toplumun taşıma kapasitesi diye bir şey vardır. Tıpkı doğada olduğu gibi. Ne kadar nüfus, ne kadar elit, ne kadar kaynak, ne kadar adalet. Bu sorulara doğru yanıtlar verilemiyorsa sistem bozulur ve tarih bir kez daha tekerrür eder. Turchin'e göre tarihin en tehlikeli yanı unutulması değil, yanlış anlaşılması. Çünkü o tarih aslında biz fark etmeden kendini tekrar eder. Ama sadece hikayelerle değil, verilerle. Peki tarih dediğimiz şey rakamlarla dolu değilken, savaşların, göçlerin, çöküşlerin ardında doğru dürüst istatistik yokken bir bilim insanı bunu nasıl hesaplayabilir? Turchin'in yaptığı şey geçmişi farklı yerlerinden tutmak. Yani rakamı, istatistiği olmayan dönemlerden dolaylı veriler toplayarak toplumların sağlığını ölçmek. Ve burada çok yaratıcı ama aynı zamanda çok insani bir yöntem kullanıyor. bin dokuz yüz yetmiş ikide Roma Kulübü adlı uluslararası bir düşünce grubu Limits to Growth, Büyümenin Sınırları adını taşıyan çok önemli bir rapor yayınladı. M I T'de çalışan Donella ve Dennis Meadows önderliğindeki bir bilim ekibi World Tree adlı bilgisayar simülasyonu ile ilk kez şunu sordu. Eğer insanlık bu hızla nüfus artışı, sanayileşme ve kaynak tüketimine devam ederse gezegen ne zaman bu yükü taşıyamaz hale gelir? Veriler de şunu gösteriyordu. Bu hızla gidilirse yirmi birinci yüzyılın ortalarında çevresel ve ekonomik çöküş kaçınılmazdı. Ama o zamanlar kimse bu uyarıyı ciddiye almadı.
Felaket tellallığı dediler. Ekonomik büyüme neredeyse kutsaldı ve teknolojiye olan inanç tüm sınırların aşılabileceği umudunu canlı tutuyordu. Yıllar geçti, bugün iklim krizi, su kıtlığı, ekosistem yıkımı gibi konular Limits to Growth'un simülasyonlarına ürkütücü bir şekilde benziyor. Turchin'in farkı ise şuydu. Meadows'un çevre merkezli uyarılarını siyasal ve toplumsal verilerle birleştirdi. Yani sadece doğa taşımaz demiyor, aynı zamanda toplum da taşımaz diyordu. Bu yüzden cliodynamics sadece fiziksel çöküşü değil, toplumsal çöküşün erken sinyallerini de görünür kılmaya çalışan bir model. Peki nelere bakıyor Turchin? Mesela evlerin büyüklüğüne bakıyor. Çünkü elitler zenginleştikçe evleri büyür. Ama o büyüme bazen bir doygunluk değil, bir çürümenin habercisidir. Bugün İstanbul'da büyük şehirlerde gökdelenler yükselirken kenar mahallelerdeki birikmiş öfkeye bakın. Denge bozulduğunda kriz gelir. Ya da ilginçtir, Turchin mezarlara bakıyor. Çocuk iskeletleri, diş yapıları, boy uzunlukları. Çünkü sağlıklı bir toplum çocuklarına bakabilir. Eğer mezar taşları küçülmeye başlıyorsa bir şeyler ters gidiyordur. Bu bize gelir adaleti, beslenme, sağlık gibi temel göstergeleri verir. Ya da paranın nasıl saklandığına bakıyor. İnsanlar altını yastık altına atıyorsa, bankaya değil toprağa güveniyorsa orada sistem güven kaybetmiş demektir. Türkiye'de yastık altı birikimin büyüklüğü bugün bile trilyonlarla ifade ediliyor. Bu da bize sistemin ne kadar güven verici olduğu hakkında ipucu veriyor. Veya Turchin devlet belgelerinin yoğunluğunu inceliyor. Eğer arşivlerde belge sayısı artıyorsa bu bilgi değil, bazen krizin belirtisidir. Bürokrasi şiştiğinde yönetim hantallaşır. Vatandaş devlet dediğin artık benimle değil der. Ya da tarım verilerini okuyor. Toprak verimi düşüyorsa doğayla kurulan denge bozuluyordur. Anadolu'da binlerce yıldır kullanılan verimli ovalar bugün hızla terk ediliyorsa bu sadece tarımın değil, sistemin de dengede olmadığını gösterir. Peki o zaman sorumuz basit. Bu döngülerden kaçabilir miyiz? Yoksa sadece onları izlemekle mi yetineceğiz? Zira sistem bugün yine geriliyor. Dünyada olduğu gibi Türkiye'de de. Eşitsizlik büyüyor. Gençler geleceğe değil, yurt dışına bakıyor. Güvensizlik devletten ekonomiye kadar her yere yayılmış durumda. Siyaset artık çözüm değil, kutuplaşma üretiyor ve toplumun taşıma kapasitesi sessizce aşınıyor. Bunların hepsi Turchin'in grafiklerinde kırmızıya dönen göstergeler ve biz o grafiğin içinde yaşıyoruz. Bugün elimizde bir imkan var. Geçmişin verisiyle bugünü okumak.
Ve biz eğer bu döngüleri görürsek artık yalnızca tarih yaşamayacağız, tarihi şekillendiren olacağız. yüz yıl önce Oswald Spengler, Batı'nın Çöküşü adlı kitabında aynı cümleyi farklı bir tonda kurmuştu. Her uygarlık doğar, büyür, zirve yapar ve kaçınılmaz şekilde ölür. Ama belki de fark şuradadır. Spengler çöküşü kader olarak görüyordu. Turchin ise onu anlamaya ve önlemeye çağırıyor. İşte bu yüzden Peter Turchin'e bir kulak vermeye değer. Sayılara da bir bakmaya ama en çok da o sayıların bize anlatmaya çalıştığı hikayeye. Çünkü bazı dönemler vardır. Bir toplumun başına gelen en büyük felaket aslında daha önce çoktan uyarılmış olmasıdır.